Evet, yavruların on beşinci günü hala uçuyorlar. Yalnız hava şartları biraz bayağı üç dört gündür kötü. Gördüğünüz gibi rüzgarda yüzüyorlar. Yavaş yavaş bir ikisi teke binebilir. Yo var. Bir de gök yavru var. İki tanesi. Oo. Hava çok kötü. Bir açıyor, bir kapatıyor. Yağmur yağıyor. Yani yeri geliyor akşam uçuramıyoruz. Yeri geliyor sabah uçuramıyoruz. Gördüğünüz gibi rüzgar savurtuyor. Ya rüzgar cüce için iyi olur yani fazla sert olmamak şartıyla. Ki uçumları da güzelleşmeye başladı iyice. Altı yavru vardı. İçine bir tane daha kattım. Yedi oldu. O da uçumlansın. İki tanesini içinden ayıracağım zaten. İkisini tek uçuracağım. İkisini beraber uçuracağım. Zaten yavrunun biri de hasta. Belli diyor zaten. Hani konak yavrusu gibi uçuyor. Aman lan tile mile vurmayın oğlum. Rüzgar savurtuyor cüceleri de. Önemli değil. Kanatları güçlensin.
Evet, yine yağmur başladı. Gördüğünüz gibi yani kuş uçurmak bu kadar zor. Atarsınız havada yağmura yakalanır. Rüzgara yakalanır. Evet, yağmur hızlanmadan inerlerse çok iyi olacak. Heh. Az yağ alın. Az yağ da şunlar bir insin. Ondan sonra yağ. Ya da indirelim, yağmur yağacak. Hızlı geliyor. Evet, gördüğünüz gibi taklayı aşağı yukarı hepsi döndü gibi. Bir iki tane hariç hepsi döndü gibi. Bu saatten sonra üstüne koyarak gidecekler. Yalnız iyi bir hava bulursak tabii. Hepsi dönüyor. Beyaz dönmüş, bozlak dönmüş, hepsi dönmüş. Bir haftaya kadar bunların hepsi hızlandırır. Evet. Büyük bir ihtimal aşağıda cücenin birini iptal edeceğiz. Hasta yani hasta hasta da uçmaz. Kuşun uçuşundan belli. Zaten havada uçarken seçmeniz lazım. Yavruyu iyice hasta hasta uçurdum muydu kırılır gider. Onu da aynı fark ettim zaten havada. Aynı bir pamuk gibi uçuyor kuş. İşte gördüğünüz gibi en sondan en, en sondaki şu anda ha şey, tek uçan. Aynalı yavru. Kağıt gibi uçar aynı havada. Aynı kağıt. Besbellidir yani. Dümensiz uçak gibi gider aynı. Hasta olduğu için o da yani. Kanat çırpmaya bile hayrı yok gibi yani kuşun. Çekiyoruz, videoları çekiyoruz da bir türlü videoları da atamıyoruz. Neden atamıyoruz? Burada atıyoruz ve iki gün, iki gün sürüyor bir video atmamız. Anlamadım gitti niyeyse. on beş dakikalık bir video dört gigabayt olduğu için iki gün, üç gün sürüyor. Yani dünya kadar video çektim. Daha dört tanesini zorla attım.
Evet, boz yavru güzel taklayı sertleştirecek. Evet, gök yavru da güzel. Boz yavru da. Evet, yağmur hızlanmaya başladı beyler. Yapacak bir şey yok. Uçuyor. Uçsunlar. Yağmur da lazım bunlara. Zaten sıcakta yatıp duruyorlar biraz. Şeyleri gitsin. Ne diyorlar? Ateşlemeleri gitsin. Serinlesinler. Gelin oğlum, gelin oğlum, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Yağmur yağıyor, gel. Çabuk ol, çabuk hadi. Yani şöyle baktığımız zaman yağmuru nereden görebiliriz? İyi yağıyor. Elimize kadar yağıyor yani. Gördüğünüz gibi hep yağmur oluyor. Gördüğünüz gibi on beş gündür uçuyorlar. Hala indikleri yer hedef. Yani demek ki iyi kafa vermişiz ki hedefe iniyorlar. Hasta dediğim yavru şu kara kirli yavru. Yani hasta dedim biraz rahatsız yani, tipinden belli kuşun. Sesi soluğu hep gitmiş. Döşü biraz şişmiş. Onun için bugün fazla uçurmayacağız. Şöyle fazla uçurmayacağız. Zaten yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için kapatıyoruz.